Merhaba arkadaşlar, ben Money Gamers T V'den Cemabet. Şimdiki göstereceğim videoda size, e, kopyalama makinesini göstereceğim. Öncelikle redstone torch, yapışkan piston, kızıltaş, kızıltaş yenileyici ve kopyalamak istediğiniz bloğa ihtiyacınız var. Ben diamond blok kopyalayacağım. Şimdi kızıltaş yenileyici koyuyoruz yere ve tam çaprazına ters bir şekilde bir daha koyuyoruz. Sonra çevresine redstone torch diziyoruz. İşte redstone diziyoruz bu şekilde. Ve bir tarafına, e, yapışkan piston yerleştiriyoruz. Diğer ucuna ş-, e, redstone torch koyuyoruz. Gördüğünüz gibi devre çalıştı. Redstone torch'u kırdığımız zaman devre çalışmaya devam ediyor. Şimdi buradaki redstone, redstone'u hem hızlıca kırıp tekrar yerleştireceğim. Böylece makine çalışmaya başladı. Şimdi pistonun tam ucunun, e, geldiği yere kopyalamak istediğiniz bloğu yerleştireceksiniz. Ben diamond kopyalayacağım. Sonra tam arasındaki boşluğa, e, toprak koyacaksınız sürekli. İşte böylece, e, diamond blok kopyalıyorsunuz sürekli ya da hangi bloktan kopyalayacaksanız. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar kopyalama makinemiz. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.